O ne lan, bir A hatası oluştu lütfen te.
Büyütüp. Evet, yeni çar. Ya yeni çar biraz fazla mı kırık?
You can tell a person's character by their first action. Check me then, eh?
Çıksa da ölmeyeyim desem ki ha.
Ha?
Blasting up.
Böyle falan yapıyor ya.
Welcome to gravity.
Böyle bir de full hareket yapıyor çar yani. Bu, bu, bu.
You saw the beginning and the continuation. Now, the end.
Onu yapmıyorsan yaptın ha.
We are above them.
Bakın böyle yapıyor oğlum. Böyle de yapıyor.
Next life. Relax, my friend. Time and space are, <laughs> they know what you think.
Çok O P. Fazla O P. First pick first ban. Oh wait, ban yok. Abi Gustavo yok alsam.